Şükran teyze çiftlik evine gittiğimizi öğrenmiş.
Nasıl olur ya?
Ya annen çiftliğe gitmişti ya. Benim bilekliğimi bulmuş orada.
Ne?
Evet. Annem de mutfakta unutmuşsun diye bana verdi. Ben de taktım. Onun elinde görünce ben de düşürdüğüm yeri yanlış hatırlıyorum sandım. Sonra annen gördü bilekliği. Nereden buldun onu diye sordu bana. Ben ne diyeceğimi bilemedim. Beni hırsızlıkla suçladı.
Allah Allah.
Şükran teyze bana yardım etmeseydi ne yapardım hiç bilmiyorum.
Sana bunları yaşattığım için gerçekten üzgünüm. Ama ne yaparsak yapalım olmuyor işte. Bir an evvel konuşalım. Dinle beni.
Tamam. Zaten benim de kalbim dayanmıyor artık Burak. Bugün yarın anneme söyleyeceğim. Söz veriyorum. Burak, Çağla'yla o çocuğu sizin evinizden çıkarken gördüm. Hangi yüzle gelmiş şu serseri?
Pis herif. Geçmiş olsuna gelmiş. Çağla da aklı sıra bana hırsından beni bırakır mısın deyip onunla çıktı. Sanki benim de çok da umurumdaydı. Ya neyse neyse. Sen bunlara takılma güzel gözlüm. Akılları sıra beni yıpratmaya çalışıyorlar. Ama sen benim yanımda olduğun sürece hiçbir şey beni üzüp yıpratamaz. Görüşürüz aşkım.
Sen gelmeyecek misin?
Şirkette biraz işim var bir tanem. Bitireyim öyle.
Burak, bak ne olur dikkatli ol. Bu serseriyle falan uğraşayım deme sakın. Söz ver bana. Yoksa yemin ediyorum göndermem seni.
Sevgilisi için endişelenirim işte. Tamam, merak etme.
Söz ver dedim Burak.
Tamam, merak etme.
İnan.
Neredesin?
Şu an uğraşamam Burak seninle, işim var.
Kaçma benden.
Ne kaçacağım lan senden?
Neredeysen söyle geliyorum. Merak etme, tek başımayım.
İyi tamam, akşam buluşuruz. Yeri de haber veririm.
Nerede, ne zaman istiyorsan. Bekliyorum. Göstereceğim ben sana gününü.
İnanmıyorum Aslı ya.
Evet Gonca. Ya bizim acilen bir ev bulmamız şart. Üf, Şükran teyze bizi o evde hayatta barındırmaz. Ben sana söyleyeyim. Yarışmadan 10.000 lirayı kazanacaktım var ya.
Of, ne güzel olurdu gerçekten ya. Aslı, bir şey söyleyeceğim ama kızma. Acaba Volkan'ın borç teklifini kabul mü etseydin?
Gonca saçmalama.
Ya borç vermek istemiş çocuk, ne var bunda?
Gonca.
İyi ya tamam, sustum.
Volkan arıyor.
Ondan bahsettiğimizi anladı herhalde. Derin çocuk.
Yok açamam. Ya buluşmak falan ister şimdi. Sonra ben zor durumda kalıyorum. Yalan söylemek de istemiyorum ona.
Aslı, hayat çok garip değil mi? Daha birkaç ay öncesine kadar Volkan'a aşıktın. Pastaneye gelse de onu görsem diye can atıyordun. Hatırlıyor musun? Bodrum'dayken sevgili numarası yapacağın kişinin Volkan olduğunu öğrendiğinde ne kadar heyecanlanmıştın, ne kadar mutlu olmuştun.
Aslı? Bu duyduklarım doğru mu?
Çek elini. Sevgilimin elinden.
Biz Aslı'yla bir süredir birlikteyiz. Ve birbirimizi çok seviyoruz.
Ha öyle mi? Tebrik ederim. Sizin adınıza sevindim.
Öyle mi?
Evet, ben de Aslı'ya teşekkür etmek için gelmiştim. O kadından uzak durması için Eda ile konuşacak. Umarım başarır. Sen daha iyi misin kuzen?
İyiyim.
Anladım. Ben artık çıkayım. Çok sağ ol Aslı bu arada. Sizi tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Biliyordum. Aslı benimdi. Ama yine de ne olursa olsun benim olacak.
Bundan sonra nasıl davranması gerektiğini bilir artık. Sence de ilişkimiz olduğunu söylemekle iyi yapmadım mı? Ne oluyor öyle elini tutmalar falan? O eller benim. Bu gözler de. Bu dudaklar da. Kalbinde. İçime çektiğim kokun da. Her şeyin bana ait. Sen benimsin. Sana kimse dokunamaz.
Peki sen benim misin?
Her şeyimle seninim. Kimsenin sana bir daha dokunmasına asla izin verme Aslı.
Tamam sevgilim.
Benimle ilgilendiğin için sana ufak bir hediye.
Ya Burak, hep sen bana hediye alıyorsun.
Senin bana bir şey almana gerek yok ki. Sen zaten kendin bana bir hediyesin.
Çok teşekkür ederim.
Canım, ya pastalarınızın hepsi birbirinden lezzetli. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Herkese reklamınızı yapıyorum. Bu dükkan yakında müşterilerle dolup taşıyacak. Siparişlere bile yetişemeyeceksiniz.
Ay inşallah. Biraz yoruluruz ama olsun, para kazanalım da.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ben alayım poşetleri. Tamam, tamam ben alırım. Teşekkürler, ben alırım. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk hayatım.
Canım, ben şirkete geçiyorum.
Tamam canım, ben de şuraları toparlayayım.
Kanka, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Olur, konuşalım.
Ama özel, yalnız konuşmamız lazım.
Tamam. Hadi gel dışarıda konuşalım.
Kız seninki neler çeviriyor acaba?
Bir bilsem.
Ay meraktan çatlayacağım şimdi ya.
Vallahi ben de. Ay Aslı ya o kızla ilgili değildir değil mi?
Saçmalama Gonca.
Şimdi siz bizi oyunda yendiniz ya.
Ha, tatil programı yapalım diyorsun yani.
Ben yaptım bile.
Süper. Nereye gidiyoruz?
Ya şimdi sen 5 yıldızlı otellerden falan sıkılmışsındır. Ben de öyle gerçi. Ben de sıkıldım canım. Gerçi ben tatil yaptığım için sıkılmadım ama. Neyse. Kamp yapacağız.
Kamp mı?
Ha, kamp. Sen daha önce yaptın mı?
Hayır.
Bak kanka, gerçekten ben kamp konusunda çok iyiyim. Cidden. Küçükken yavru kurttum ben, izciydim. Şey yaparım, ateş yakarım, çadır kurarım. Böyle ayı tuzağı falan çok güzel gerçekten. Yok yok bende.
Süper oğlum.
He, süper. Şimdi sen kamp işini bana bırak.
Ya kanka şimdi iyi güzel diyorsun da bu kamp fikrine kızlara bir danışsa mıydık? Yani belki gitmek istemezler falan ha.
Kanka? <laughs> Ya biz olacağız, kızlar gelmek istemeyecek ha. <laughs> Ya bu ya vallahi. Bak şimdi, şimdilik sürpriz olsun tamam mı? Söylemeyelim. Benim müthiş planlarım var.
Hadi anlat bakalım neymiş bu plan?
Kızım ya ne konuşuyorlar hala o kadar?
Aslı?
Ya sen hala Volkan'la olanları düşünüyorsun değil mi?
Evet. Ya hala olayın şokundan çıkamadım.
Ya çok özür dilerim Aslı. Benim yüzümden az kalsın çok kötü şeyler oluyordu.
Senin ne suçun var? Fark edemedik işte.
Ya olur mu? Boş boş konuştum. Ne gerek vardı? Ya var ya şu dilimi eşek arıları soksaydı da konuşamasaydım.
Öyle deme. Bak Allah'tan Volkan hiçbir şey çaktırmadı.
Ya evet ya hemen kıvırdı çocuk. Yani o kadar da günahını aldım. Daha bir şey söylemez değil mi?
Söylemez herhalde.
Ya Volkan'a da çok rezil oldum. Aman canım sen şimdi bunu düşünme, boş ver. Sen Burak'a aşıksın. Önemli olan o.
Evet.
Hem iyi oldu. Volkan da duydu artık, öğrendi.
İnşallah Burak duymaz Gonca. Ben onu kaybedemem.
Aslı sus, böyle bir şey olmayacak.
İnşallah.
Ne oldu, bitti mi gizli konuşmalarınız?
He bitti canım.
Erdemcim, ne olduğunu anlatacaksın bana. Biliyorsun değil mi aşkım?
Canım, ben gidiyorum. Öpeyim seni. Hadi görüşürüz.
Güle güle. Erdem sökül. Hadi bizden neler saklıyorsun?
Evet Erdem, anlat bakalım.
Sürpriz öyle sürpriz söylenmez ya. Ben şunları aşağı indireyim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Buyurun oturun.
Ben mailinizi aldım. Tasarımlarınızın hepsi birbirinden güzel.
Beğenmenize çok sevindim.
Aa, beğenmek ne kelime. Bayıldım. O yüzden siparişleri onaylamak ve yeni siparişler vermek için geldim.
Ne ikram edelim size?
Limonata alabilirim.
Süper, hemen geliyor.
Teşekkür ederim. Yaptığınız tasarımların hepsi o kadar güzel ki yani karar veremedim, seçemedim. O yüzden hepsi olsun istedim. Konuştuğumuz gibi 500 adet.
Tabii çeşitlilik bence çok hoş olur.
Kesinlikle.
Afiyet olsun.
Aa, teşekkür ederim. Bu arada ben ücreti vereyim size. Ne kadardı?
2000 lira.
Buyurun.
Ben buraya alındı yazıyorum.
Tamam. Harika. Aa, bu arada bir de nişan pastası sipariş vermek istiyorum. 250 kişilik. Onun için de bir tasarım hazırlarsın Aslı'cığım.
Tabii. Geçen sefer gibi yine ben tasarım hazırlarım, size mail atarım o zaman.
Tamam, peki bu önümüzdeki hafta için olacak.
Tamamdır.
Seninle tanıştığım için o kadar mutluyum ki Aslı'cığım. Bundan sonra birlikte çok çalışacağız.
İnşallah. Ben size mail atacağım.
O zaman size kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. İyi günler.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Kızım paralara bak.
Ay Aslı şu anda resmen sevinçten ağlayacağım. Ayrıca bir de ne iyi kadın ya. Peşin verdi.
Ay inşallah. Kızım ayda bir kere bile böyle iş yapsak var ya.
Köşeyi döneriz valla. Kızım bak görüyor musun? Kadın anladı sendeki yeteneği.
Efendim?
Ah merhaba, ben Elçin Tekcan, Mels Kozmetik'in sahibi. Aslı Koçer'le mi görüşüyorum?
Buyurun benim.
Merhaba tekrar. Ben sizinle yarışma için görüşmek istiyordum. Bugün ofisime gelmeniz mümkün mü?
Ha, ben iş yerindeyim, çalışıyorum şu anda. Ama izin almaya çalışırım. Haber vereceğim ben size.
Tamam, problem değil. Sizden haber bekliyorum öyleyse.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
Aslı? Kimdi o?
Çağla'nın annesi, Elçin Hanım. Yarışmayla ilgili konuşacakmış benimle.
Aslı bu süper. Kesin anladı kızının yalan söylediğini. Ben sana demiştim değil mi hak yerini bulacak diye. Hadi git hemen. Bekletme kadını.
Olmaz Gonca. O kızı tekrar başıma saramam. Her şey yolunda giderken artık tekrar bir sorun istemiyorum.
Aslı saçmalama. Tabii ki gideceksin. Tamam. Aşkın uğruna sustun, bazı şeyleri sineye çektin. Bu kız sadece tasarımını çalmadı. Aynı zamanda hayallerini çaldı senin. Bak bu ikinci bir şans olabilir senin için. Sen bir şey yapmış olmuyorsun ki ayrıca. Demek ki kendisi anladı kızının yalan söylediğini. Öyle düşün.
Ha tamam. Bekliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, oturun lütfen. Sizi buraya çağırdım çünkü sizden bir şey rica edeceğim. Kendinize ait olduğunu söylediğiniz tasarımı burayı çizebilir misiniz? Lütfen.
Önce buraya gelip tasarımın sana ait olduğunu söyledin. Peki sonra neden beni arayıp bir yanlış anlaşılma var dedin?
Tasarımı sahiplenen kişinin kızınız olduğunu öğrendiğim için konunun büyümesini istemedim. O yüzden de böyle bir bahane buldum.
Anlıyorum. Bu tasarımın sana ait olduğu çok belli. Ben kızım adına senden çok özür diliyorum. Ve bunu kabul etmenizi rica ediyorum.
Bu çek benim susmam içinse
Hayır, hayır, sakın yanlış anlama. Hakkın olduğunu düşündüğüm için. Lütfen al. Bak, yani en azından bunu yapmama izin ver.
gerçeğin ortaya çıkması benim tek istediğim şeydi. O yüzden ben bunu kabul edemem.
Israr ediyorum. Lütfen. Alır mısın?
Gerçekten istemiyorum. Bu konu beni yeterince yıprattı ve üzdü. Siz de bu konuyu kapatırsanız çok mutlu olurum.
Bir saniye, bir saniye. Aslı, bak. Bu yarışmayı birlikte düzenlediğimiz ajansın kartı. Sürekli yeni projeler üretiyorlar ve yeni tasarımcılarla çalışmaya ihtiyaçları var. Ben onları arayıp seninle ilgili bilgi vereceğim ve senden rica ediyorum lütfen sen de onlarla gidip görüş. Heh? Bari bunu yapmama izin ver.
Çok teşekkür ederim.
Aslı, bu konunun gizli kalması şirketin prestiji için önemli.
Merak etmeyin. İyi günler.
Aşkım neredesin? Müsaitsen buluşalım mı? Tamam.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.